Kırşehir Uzun Ali Uşağı Köyü. Burada Nisan'ın yedi, sekiz, dokuz gibi kabuğa kalem aşı yaptık. Şimdi aşılarımızdaki uyanma farklarını şöyle bir görelim. Şöyle kenarını açalım. Muhtemelen şuradakinin de kenarında vardır. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kalem takmışız. Hepsi de hemen hepsi de uyanmış arkadaşlar. Bir tanesi hemen hemen on santime yakın olmuş. Bir tanesi yine alttaki de gözden patlamış. Biri üstten çatmış. Burada toprağın altında kalmış. O da yeni açtık. Görüldüğü gibi burada hepsi de uyanmış arkadaşlar. Biz bunları artık bu saatten sonra ne yapmamız gerekiyor? Buradan çıkan sürgünleri aşı yaptıktan itibaren sürekli takip ederek almamız gerekiyor. Alttaki çizikleri bu artık ağlamayı bırakmış. Bu saatten sonra ağlamaz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. sekiz tane dört tane herek bağlamamız gerekiyor buna. Herekleri böyle üçer metrelik ağacımızın iki kalemin arasına böyle gelecek şekilde bağlayacağız. Her iki kalemi de çıkan sürgünü bir tanesine bağlayacağız. Ondan sonra düzgün bir şekilde büyüteceğiz arkadaşlar. Bu güzelce gövdeleri su bazlı plastik tamamıyla boyanmış. Yine bakın burada taze sürgünümüz var. Bunları alıyoruz. Müsaade etmiyoruz. Ondan sonra maşallah böyle ta güzel de meyvemiz var. Şurada gösterelim. Minicik minicik çıkıyor meyvesiyle beraber. Maşallah çok güzel. Rabbim bahçe sahibi Mehmet Bey'e hayırlı, bereketli ürünler almayı nasip etsin inşallah. Hayal etmiyoruz arkadaşlar. Hayalleri gerçekleştiriyoruz her zaman olduğu gibi. Mehmet Kapusuz kardeşimize hayırlı, bereketli ürünler almayı nasip etsin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takipte kalın.